Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Rope Hero oynuyoruz. Tabii ki de her zamanki gibi ya, Rope Hero oynamadığımız video mu kaldı ya. Neyse. Şimdi bugün e, Rope Hero'da ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Şimdi bir düşünelim. Düşündüm, taşındım. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Eee... Ne yapabiliriz acaba? Aklıma bir şey gelmiyor. Hemen bir şuraya tırmanalım. Şurada ne varmış acaba? Neyse. Şimdi burada kırmızı bir şey var. Hemen şuradan bir motor sipariş edelim ve buldum. Motor bölümünde arkadaşlar motor bölümüne gelelim ve bir motosiklet alıp parkur tamamlamaya çalışalım. Hemen şu motoru alalım. Ve bununla şehri mi yapalım? Yok. Yani şimdi motoru alalım. Motorum nerede abi? Burada. Hemen bineyim ben bir motoruma. Şöyle sağ sol yapayım. Tabi motoru binerken şöyle bir şey var. Arkadaşlar bu motor çok böyle güçlü bir motor olduğu için bir de bunu sadece sanırım pavyonda falan çevirerek o arabayı falan alabiliyorsunuz diye biliyorum. Bir de bunlar sadece parayla alabiliyorsunuz ve bu çok hızlı bir motor. Bunu da söyleyeyim size. Sanırım yanlış olmazsam artık haritayı ezberledik. Evet, nasıl buraya girdiğimi ben de bilmiyorum. Hemen bir şununla ön kaldıralım. Yanlış değilsem şuralarda bir yerdeydi. Şuradan dümdüz gidiyorduk. Nerede lan? Heh, tamam tamam burada. Harita çok küçük olduğu için hemen size bir haritayı göstereyim. Harita şu kadarcık bir şey yani zaten. Şu kadar bir şey bayağı büyükmüş. Tamam. Neyse devam edelim. Hemen buradan basalım gaza. Ön kaldır.
Neyse. Şimdi parkuru tamamlamaya çalışalım. Sanırım buradan başlıyor. Hemen tamam tamamlayacağız da ben tamamlamaya bilmiyor muyum acaba? Hemen buradan böyle. Bu ne kadar zor bir iş arkadaş ya. Yarım saat bir motoru düzeltemedik ya bir yolda. Hemen böyle geri geri git. Aldığımız yerden hemen bir şuradan şöyle git. Oho. Arkadaşlar bu olmuyor. Ne yapacağız? Hemen şöyle. Anladım sanırım ne yap nasıl oluyor. Yani bu nasıl bir şeydi bilmiyorum ama sanırım tamamladık parkuru. Burayı sanırım tamamladık. Motor kullanmaya mı öğrensem bir videoda? Rope Hero'da motor kullanmayı öğrendim diye. Kardeşim yirmi bin, yirmi binlik motosikleti heba ettin. Çıkaralım bunu buradan. Kapat şu müziği. Oho. Şu motosikletle şunla bir son gaza basalım bir. Bir dakika. Bununla bir şeye çarparsam yüzde yüz patlar. Hızlıca bir şeye çarparsam o da. Hemen bir basalım, polis hariç ya da neyse ne olursa olsun. Araba gibi bir şeye çarpalım bir. Ne olacak bu hızla? La çarpamadık. O da çok basit bir şey de beceremedim ya. Bu ne ya? Bir arabaya çarpacaksın ya. Adam yere düşüyor, biz düşmüyoruz ya. Evet, patlayacak şimdi. Hemşerim sen iyisi bir kaç. Abicim verebilir misin?
Ha, ben anladım sanırım. Şimdi bir şey sipariş edersek araba bizim olarak görünüyor mesela. Ama biz e, çalar isek araba bizim mesela görünmüyor, araba bizim olarak yani görünmüyor. Mesela acaba şunun özel gücü ne? Bunu hiç bilmiyorum. Hı. Niye bu kadar? Başka ne var bunun? Sadece bu mu? Roket mi atabiliyorsun? At bir roketini. Ne gibidir roketi bunun? Gayet güzel. Neyse. Bir videomuzda bunun, bu videomuzda bununla bununla mı sadece uğraşacağız? Gelme bak. Sanki bu robot arkadaşlar, robot gördüm. Tahminimce bu bir robot. Nasıl lan? Robot değil bu. Çalış oyunun bir hatası sanırım. Patla hadi. Bence gayet güzel bir araba. Of, beş yıldız olmaya az kaldı ha. Bana polis getirin. Getirin bana mazlumu. Şuraya bir atalım hemen. Hemen patla ya. Ölmezsin. Ya polis lazım bana, anlamıyor musun? Hemen şu öne bir atalım bir tane. Valla polisler bana arıyor ama. Beni arıyor mu acaba?
Gel, gelir misiniz? Bu videoda ne yaptığımı ben anlamadım. Allah Allah. Şunu yapalım. üç yıldıza düştük ya da yani dört yıldızlık. Nasıl? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ya ne uyu uyusu ya. Bir alt eliniz yok. Uyu uyu diyorsunuz. Ulan her şeyi patlattım patlattım. Ha, sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun ha? Yürü git be. Aa bu iyiymiş lan. Valla. Süper abi. Bununla yedi yirmi dört saat boyunca beş yıldızda kalabilirim ama. Hani o da sivilinize karşıyım lan. Ulan mal mal toslama bir yerlere. Kontrolleri çok zor bu arada bunun. Bir git. Gelmişim bela arıyorsun benden. Gel gel. Gel. Hiçbir şey olmayacak. Hiç acımayacak. Sen sadece taramalıyla saldıracağım. Merak etme. Hiç. Hiçbir şey olmayacak. Roket roketle atacağım artık ya. Sıkıldım bunlardan. Sıkıldım bunlardan, roket atacağım sadece. Aha. Yanımda mısın? Ey George. Sen de gel dostum. Hiç acımayacak. Aha. Patlamadı. Senin araba dayanıklıymış la. Sadece biraz hasar aldı. Hakkını helal et. Ya kimse de yok ya. Yürekli kimse yok mu? Yine mi sen? Al. La. Kesinlikle. Hiçbir şey yapamazsın. İzin vermiyorum kardeşim. Aa. Vallahi. Kendinizi adam zannediyorsanız yanılıyorsunuz kardeşim. beş yıldız olduk.
Ambulansları falan patlatıyorum şu anda, ben de bilmiyorum. Aha burası da varmış. Ha, kaldıramadın değil mi? Gel seni patlatayım. Sen hangi, hangi hakla buraya gelirsin? Bir dakika kardeşim. Hepinize sıra sıra. Feleğim şaştı vallahi hanginizi atacağım diye. Ha. Oh hop. Uy, aha tank. La yürü git. Yürü git. Tank geldi arkadaşlar ya, bu ne? Hı. Başka haritaya bakıyorum. Bir ton kişi görünüyor ama hiçbiri yok ya. Bu nasıl iştir kardeşim ya? La? Lan bu ne? Abi. Rope Hero'nun La bir gidin ya, bir gidin ya. Sıra sıra gelin ya, sıra sıra gel ya. Sıra sıra bir gel ya, sıra sıra gel, sıra sıra. Sen de mi buradasın? Gel kardeşim. Hepinize yetecek kadar var. Sadece beş yıldız. Sen de gel. Neredesin? Hop. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Allah şimşek, kara şimşek. Arabanın tekeri çok gevşek. Boş boş atmayın lan. Boş boş atma. Aha. Hasar mı almış benim robot? Vallahi hasar almış. Onu arayalım. Bir bakalım hasar var mı? Yok. Tamam. İyi iyi. Kardeşim hiçbir şeye yaramıyorsunuz. Boş boş uyu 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 diyorsunuz. Hani lan sizin erkekliğiniz bu mu? Aha yine tank getirmişler. Ulan donma. Donma. Sakın. Aa, yine polis arabası geldi. Şu değişik polis arabası. Aa. Sen tank getirmelisiniz lan. Tank getirmeyebilir misiniz? Tankı elli sefer elli roket atarsanız tank patlamıyor. Ulan la oyunun rekoru bende lan, kıskanmayın. Hı. Bir dur, bir sal ya, bir beni helikopterleri getirmeyin şu helikopterleri ya. Ya şu helikopterleri getirmeyin kardeşim ya. Cık, vallahi ya. Oh gel. Sen de gel.
Ama o gördüğüm araba süper bir polis arabası bence. Oho, her yer polis oldu. Sen de gel. Ha. Ha, yeni, yeni bir tank daha. La tankları patlata patlata canım çıktı ya. Oho. Ulan. Bak patlatmak istemiyorum bu helikopterleri ya. Bir ton para zaten. Bak kardeşim. Seni patlatmak istemiyorum sizi. Ama sınırınızı çok zorluyorsunuz. Söyleyeyim onu. Burada da bir tank var. Yeter ya, yeter. Ne akla la geliyorsun buraya. Görüyorsun aşağı mahşer alemi olmuş burası. Gelen geçeni patlatıyorum. Havaya uçuruyorum. Oho, bu iki üç gün sürer vallahi de billahi de ya. Ölüm. Aha. Uçabiliyor muyum? Uçuyor. Oho. Sıkılmaya başladım. İn bir şun. İnme inme, niye indin? Hoppa bir bacak. Hoppa. Bir şey deneyeceğim yani. İçindeki adamı çıkarabilir miyim acaba? Onu merak ettim bu arada. İçindeki adamı bir dışarı, dışarıya çıkarmaya çalışayım bir. Süpermen bir ol abi. Hı. Süpermen'i bir ol abi. Bak ateş etme. La. Süpermen olmak kötü bir fikirmiş. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok çok sevdiğimizi unutmayın. Bir dakika. Good. Bye.